Selamlar, merhabalar Burçmanya'nın değerli Koç burcu takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Bu videomda sizlere Koç burcu aşk hayatı, aşk uyumuyla ilgili bilgilerden bahsedeceğim. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Henüz abone olmadıysanız şu an itibariyle olabilir ve ayarlardan bildirimleri aktif hale getirip bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. YouTube BurcManya kanalımın ana sayfasına girer ve üst tarafta yer alan oynatma listeleri butonunu tıklarsanız karşınıza Koç burcu çıkacaktır ve burcunuzla ilgili tüm paylaşımlara buradan erişim sağlayabilirsiniz. Koç burcu aşk uyumu hem kadınlar hem de erkekler tarafından merak ediliyor. Çünkü artık pek çok kişi astrolojinin gücünü biliyor. Burç uyumu ilişkileri ne kadar etkiler, tutulmalar ya da retroların ilişkiler üzerindeki etkileri nelerdir? BurcManya üzerinden sizlere bu konularda anlık olarak bilgilendirme yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ancak güncel gelişmeler olduğu gibi astrolojide bir de sabit durumlar söz konusu. Burç uyumu da sabit durumlar arasında yer alıyor. Herkesin doğum haritası bir diğerinden farklı elbette. Dolayısıyla her bilgi burç uyumunda %100 doğru olacak diye bir kaide yok. Bunun için doğum haritasının yorumlanması gerekiyor. Bu da genellikle astrologlar tarafından ücretli olarak yapılıyor. Ama Koç burcu aşk uyumu hakkında az çok bilgi sahibi olabilirsiniz ve aslında aşk uyumu ya da burç yorumlarını dinlerken sadece burcunuzu değil, yükselen burcunuzu da bakmalısınız. Peki siz bir Koç burcu kadını olarak Aslan burcu erkeğiyle anlaşabilir misiniz? Bir Başak burcu kadını olarak Koç burcu erkeğiyle aranız nasıl? Tıpkı Yengeç burcu kadını ile Akrep burcu erkeğinin mükemmel bir ikili, hatta bir çift olabileceği gibi Koç burcu kadınının da muhteşem şekilde anlaşabileceği burçlar bulunmaktadır. İlerleyen bölümlerde bu bilgilerin tamamını detaylı olarak sizlerle paylaşacağım. Hangi burçla anlaşır, hangi burçla anlaşamazsınız, hangi burçla evlenmelisiniz, eşiniz hangi burçtan olursa sizin çocuğunuz için çok iyi bir baba olur. Bunları bilerek atacağınız adımlar size kendinizi hayatınız boyunca daha iyi hissettirebilir. Peki hayatınızı astroloji mi yönetecek? Bunu da düşünebilirsiniz. Aslında ülkelerin bile geleceğini astrolojik bilgiler yönetirken sizin hayatınızı da astrolojik verilere göre planlamanız ve şekillendirmeniz çok da ekstrem bir durum olmaz aslında. Ancak daha önce de belirttiğim gibi bunu doğum haritanıza göre yaptırmalısınız. Bir astroloğa yaptırmalısınız. Vereceğim bilgiler genel. Benim vereceğim bilgiler daha yüzeysel ama mutlaka aklınızda tutmanız gereken detaylar olarak nitelendirilebilir. BurcManya içerisinde daha fazla bilgi paylaşımına da erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi teker teker bakmak istersek Koç, Koç burcu aşk uyumu araştırması yapıyor ve kendinize Koç burcu bir partner seçmeyi düşünüyorsanız ilişkinizin çok yoğun ve aynı zamanda hararetli olacağını bilerek bu birlikteliğe adım atmalısınız. Peki neden?
Çünkü her ikiniz de çok dışa dönük ve aynı zamanda da hareketli karakterlersiniz. İkiniz de liderlik ruhuna sahip olduğunuz için her şeyin öncesinde birbirinize üstünlük sağlamaya çalışabilirsiniz ve bu durum beraberinde aranızda oluşacak bazı çatışmaları getirebilir. Bu anlamda birbirinize tolerans göstermeniz halinde çok uzun soluklu bir birliktelik yaşama ihtimalinizin bulunmadığını belirtmeliyim arkadaşlar. Toleranslı olacaksınız birbirinize karşı. Eğer bu anlamda fedakarlık yapabileceğinizi düşünüyorsanız çok uyumlu bir çift olacağınızı söyleyebilirim. Hem de her anlamda, çünkü ikinizin de beklentileri neredeyse aynıdır. Bu da beraberinde sizin birlikteyken doruklara ulaşmanız sonucunu getirebilir. Ama fedakarlığı partnerinizden beklemek yerine kendinizin yapabilip yapamayacağını düşünmelisiniz. O da tabii bir aşamada kendini düşünmeli. Eğer o da yaparsa ne mutlu size. Karşılıklı anlayışın da olduğu her yerde hiçbir olumsuzluk yaşanmaz ve böyle bir ilişki her zaman denemeye değerdir arkadaşlar. Koç Boğa burcu aşk uyumu araştırması ile tercih edeceğiniz Boğa burcu insanın sizi sıkabilecek bazı davranışları olabileceğini belirterek başlamak istiyorum. Şöyle ki Boğa burcu insanı hem evine hem de alışkanlıklarına çok bağlıdır. Siz ise çok dışa dönük olduğunuz için onun evde zaman geçirmesinden dolayı bunalıma girebilirsiniz. Ayrıca siz yeni şeyler deneyimlemeyi severken Boğa burcu insanı kalıpların dışına çıkmakta zorlanabilir. Bununla birlikte siz çok atik iken o genellikle olaylar karşısında acele hareket etmeyen sakin bir yapıya sahiptir. Bu da birbirinize tahammül etme sınırları anlamında ikinizi de zorlayabilir. Kısaca söylemek gerekirse gelin siz bu ilişkiye başlamadan noktaya koyun <laughs> sevgili Koç burcu takipçileri. Çünkü eğer yürütmek isterseniz kişiliğinizden taviz vermeniz gerekir ve bu herkesten önce sizi yıpratır. Mutlu olamazsınız. Dolayısıyla hayatı kendinizi zehir etmenize gerek yok. Zaten çok uzun süre yürümeyecek bir ilişki bu. Koç İkizler Burcu aşk uyumuna baktığımda değerlendirilirken İkizler Burcu insanının çocuk ruhlu olduğunu söyleyebilirim. Bu durum Koç burcunu ciddi anlamda mutlu eder. Çünkü benzer bir ruh onda da var. Dolayısıyla baştan söyleyelim. Partneriniz İkizler Burcu ise ideal bir birliktelik yaşayabilirsiniz. Birlikte çok fazla ortak noktayı paylaşabileceğiniz bu ilişki içerisinde ikinizin de yeniliği ve hareketi seviyor olması monotonluktan uzak olmanızı olanaklı hale getirecektir. İkizler Burcu insanında bulunmayan bazı özellikler Koç burcunda vardır ve bir ikizler aşık olduğu Koç burcunun bu özelliklerine hayran olabilir.
Zaman zaman Koç burcu insanı bazı iniş çıkışlar yaşayabilir ancak İkizler burcu ile özellikle fiziksel anlamda çok uyumlu olmaları bu iki kişinin her sorunu çözmesini sağlar ve her anlamda mutlu bir beraberliğe imza atabilirler. Dolayısıyla böyle bir ilişki fırsatınız varsa mutlaka deneyimlemelisiniz sevgili Koç burçları. Şimdi gelelim, <coughs> çok özür diliyorum. Gelelim fasulyenin faydalarına. Koç Yengeç burcu aşk uyumu acaba ne der? Ben kendi adıma bir Koç burcu insanıyla asla birlikte olamam şahsen. Bir Yengeç burcu kadını olarak Koç Yengeç burcu aşk uyumu söz konusu ise ilk olarak Yengeç burcu insanının yakından tanımanız gerekiyor sevgili Koç burçları. Çünkü o içe dönük, duygusal ve çok romantiktir. Duygularını kolay kolay ifade edemez ve güveneceği bir limana demir atmak, yaslanabileceği bir omuz bulmak ister. Tıpkı ben. <laughs> Koç burcu insanı olarak onunla iyi geçinebileceğinizi düşünseniz de Yengeç burcunun zor olduğunu unutmamalısınız. Hareketli ve dışa dönük yapınızla onu anlamakta zorlanabilirsiniz. Bu durumu aşarsanız fiziksel birliktelik anlamında mutlu olabilirsiniz. Çünkü her ikiniz de arzulusunuz ve bu konuya fazlasıyla önem veriyorsunuz. Eğer Yengeç burcu ile mutlu olmak istiyorsanız sürekli bir romantizm rüzgarının hakim olması gerektiğini unutmamalısınız. Bana göre bu ilişkiye başlayarak kendinizi zorlamanıza pek de gerek yok arkadaşlar. <laughs> Yani bence pek çok kişi de size bunu söyleyecektir sorsanız. Koç Aslan Burcu aşk uyumuna geldiğimde ilk etapta bakıldığında iyi gibi görünebilir. Çünkü bu burç ben burada nasıl not almışım Allah'ım, hiç boşluk tuşu kullanmadan. <laughs> İlk etapta bakıldığında iyi görünüyor. Çünkü bu burç Aslan Burcu yani Koç burcunu büyüleyebilecek bir yapıya sahiptir. Yüce gönüllüdür, romantiktir, sizi her zaman el üstünde tutabilir, birbirinizle çok iyi anlaşabilirsiniz. Hatta öyle ki yeni tanıştığınızda bile birbirinizi yıllardır tanıdığınızı düşünebilirsiniz. Bunlar ikiniz için çok olağan, şaşırmayın. Aslan burcu bir partnerle birlikte olma ihtimaliniz varsa sakın düşünmeyin, çok mutlu olursunuz. Çünkü o da sizin gibi hareketli, konuşkan ve dışa dönüktür. Ancak sizden beklentileri de yok değildir elbette. Örneğin sadakat ister, ilgi bekler ve sık sık pohpohlamanıza gereksinim duyar. Onu şımartmak için bazen kişiliğinizden ödün vermek zorunda kalabilirsiniz ama bana sorarsanız bunu yaparken çok bir şey kaybetmezsiniz. Yani tıpkı İkizler Burcu gibi Aslan Burcu ile de denemeye değer sevgili koçlar. Koç Başak Burcu aşk uyumu derseniz söz konusu olduğunda bu ikili karakterinizin çok farklı olduğunu bilerek işe başlamanız gerektiğini söyleyeceğim. Siz çok zeki, girişken, sözünü sakınmayan, dışa dönük bir yapıya sahipsiniz.
Başak Burcu ise alışkanlıklarına bağlı, titiz ve detaycıdır. Siz karakteriniz gereği aklınıza geleni hemen yaptığınızda Başak karakterinizi eleştirebilir. Eğer bu yola çıkmak istiyorsanız her şeyin öncesinde ortak ilgi alanlarınızın olması gerekiyor ama yine de zaman zaman zor bir ilişki içerisinde olacağınızı belirtmeden geçmeyeceğim. Buna hazır olduğunuzu düşünüyorsanız ilişkiye başlayabilirsiniz. Aksi halde ne kendinizi üzülün ne de bir Başak Burcu'nu üzün derim ben size. Koç Terazi aşk uyumuna bakacak olursak söz konusu olduğunda Terazi burcunun hava grubunda olduğunu ve dolayısıyla değişken bir yapıya sahip olduğunu söyleyebilirim. Yani bir öyle bir böyle gördüğünüz Terazi burcuna şaşırmamalısınız. Öyle ki bir gün hayatının aşkı olduğunuzu söylerken Allah'ım Allah'ım o nasıl bir öksürük öyle.
Yemin ediyorum arkadaşlar gözümden yaş geldi. Bakalım tamamlayabilecek miyiz? Çünkü daha uzun notlarım. Koç Terazi burcu aşk uyumuyla devam edelim. Koç başlamıştım aslında ama baştan alacağım ben. Koç Terazi burcu aşk uyumu söz konusu olduğunda Terazi burcunun hava grubunda olduğunu ve dolayısıyla değişken bir yapıya sahip olduğunu söyleyebilirim. Yani bir öyle bir böyle gördüğünüz Terazi burcuna şaşırmamalısınız. Öyle ki bir gün hayatının aşkı olduğunuzu söylerken diğer gün size karşı ilgisiz tavırlar sergileyebilir. Deliye döndürmeye yeter. Bu da sizi tabii ki bu durumda sizi deliye döndürebilir. Hatta bazen ona karşı güven problemi bile yaşayabilirsiniz. Ancak uyumlu ve sıcakkanlı tavırları ile kalbinizi fethetmeyi başarabilecek yapıya da sahiptir. Bu noktada yapmanız gereken şey birbirinize anlayış göstermektir. Aksi halde mutlu olamazsınız. Aslında benim size önerim bu ilişkiye de başlamamanız yönünde. Çünkü sorunlar yaşayacağınız muhtemel. İkizler ya da aslan bir partnerle göklere uçmaktansa neden terazi burcu ile stresli bir dönem yaşayasınız, değil mi? Ben sizin yerinizde olsam bu ilişkiye başlamam şahsen. Şimdi Güneş, Yengeç, yükselen Terazi burcu olarak, biri olarak <laughs> konuşamadım. Ay, alt üst oldum resmen. Güneş, Yengeç, yükselen Terazi burcu biri olarak Koç burcunu kesinlikle hayır diyorum yani, kesinlikle. Bir de Ay burcum Koç'tur arkadaşlar. Bir de öyle yani. Evet, Koç Aslan Burcu aşk uyumuyla devam edelim bakalım. Söz konusu olduğunda birbirinizden asla sıkılmayacağınızı söyleyebilirim. Her şeyin öncesinde Akrep Burcu sizin hareketli yapınızdan çok etkilenir. Siz de onun doğal çekiciliğine kapılır gidersiniz. İkiniz de eğlenmeyi ve hayatı yaşamayı sevdiğiniz için ilişkiniz çok renkli olacaktır. Akrep Burcu fiziksel birlikteliğe hem çok önem verir hem de düşkündür. Dolayısıyla aranızda mükemmel bir uyum yakalayabilirsiniz. Bu ilişkide yaşayacağınız tek sorun ise Akrep Burcu'nun kıskanç yapısıdır. Siz ise kısıtlanmaktan hoşlanmazsınız. Bu noktada ikinizin de fedakarlık yapması gerekebilir. Bana göre birbirinize her anlamda yetersiniz. Aranızda hiçbir güven problemi olmayacaktır. Ayrıca sizi her anlamda mutlu edebilen Akrep Burcu için bazı fedakarlıklar da yapabilirsiniz ve çok mutlu bir ilişki sizin olabilir sevgili koçlar. Koç Yay aşk uyumuyla devam edeceğiz.
Evet sevgili Koç burcu. Acaba Yay burcuyla nasıl olacaksınız? Koç Yay burcu aşk uyumu söz konusu olduğunda da sizi muhteşem bir ilişkinin beklediğini söyleyebilirim. Çünkü her ikiniz de maceradan inanılmaz derecede keyif alırsınız. Zaten ikiniz de ateş grubu burçlarsınız. Yani zeki, girişken ve hareketlisiniz. İkiniz de açık havayı, doğayı ve hayvanları çok seviyorsunuz. Aynı zamanda çok paylaşımcısınız. Zaten iyi olan ilişkinizde bu özellikler sizi birbirinize çok daha fazla yakınlaştıracaktır. Fiziksel birliktelik açısından ise ikiniz de hem çok arzulusunuz hem de yaratıcılığınız mevcut. Dolayısıyla herkesin özgür ruhlu ve zor bağlanan bir karakter olduğunu düşündüğü Yay burcu size karşı koyamayacaktır. Bu noktada sizden, bizden ya benden öneri almak isterseniz Yay burcu bir partner adayınız varsa kesinlikle bu ilişkiye şans vermeli, hatta şartları zorlamalısınız. Koç Oğlak burcu aşk uyumu hakkında bilgi sahibi olmak istediğinizde sizi zor ve inişli çıkışlı bir dönemin beklediği bilgisini rahatlıkla sizinle paylaşabilirim. Yani sıkıntılı bir ilişki. Peki neden? Oğlak burcu iddialı bir karakter olup kendinden taviz vermeyen bir yapıya sahiptir. Sevdiği insana çok çabuk bağlanır ama yine de sizin hareketli yapınıza anlam vermekte çok zorlanacaktır. Savurganlığınız da onun için iyi bir özellik sayılmaz. Bunun yanında Oğlak Burcu'nun ailesine çok düşkün olduğunu ve ailesinin onun için çok önemli olduğunu bilmelisiniz. Yani onu ailesinden ayıramazsınız. Çok tutumlu bir karakter olan Oğlak Burcu ile mutlu olmak için çok anlayışlı ve özverili olmalısınız. Bunu başarabilirseniz birlikte mutlu olabilirsiniz ama sizi olduğunuz gibi kabul eden İkizler, Aslan, Akrep ve Yay burcu varken neden kendinizden ödün veresiniz? O da ayrı bir konu sevgili koçlar. <clears throat> Evet sevgili Kova burcuyla acaba nasıl anlaşırsınız? Koç Kova burcu aşk uyumu söz konusu olduğunda söylemem gerekiyor ki daha ilk tanıştığınız anda ilk görüşte aşk denilen kavramı dibine kadar yaşayabilirsiniz. Ancak sonrasında Kova burcunun çok duygusal oluşu bu ilişkiden sıkılmanıza neden olabilir. Siz duygularınızla, tavırlarınızla ifade ederken Kova burcu partneriniz duygularını konuşarak kolayca ifade edebilir. Yapılarınızın farklı olması birbirinizi anlamanızı ve dolayısıyla beklentilerinizi karşılamanızı zorlaştırır. Bu nedenle her ne kadar ilk görüşte aşkı birbirinizle yaşasanız da bu ilişkiye başlamanızı çok önermediğimi belirtmek istiyorum. <clears throat> Koç Balık burcu aşk uyumu da benden ne yazık ki geçer not almıyor. Çünkü karşınızdaki partneriniz olmasını istediğiniz insan fazlasıyla hayalperest. Ancak siz de bir o kadar gerçekçi ve mantıklısınız. Dolayısıyla ne kadar uyumlu olduğunuzu söylesem de yanlış bilgi vermiş olurum size. Sizden daima destek bekleyen Balık burcu partneriniz bu desteği göremezse üzülür. Ancak bunu size ifade edemez. Aynı durum onu kırdığınız zamanlarda da geçerlidir. Kırıldığını söylemez ancak sizi geri dönmemek üzere terk eder ve sizin bundan size gelmediğinde haberiniz olur. Fiziksel uyum açısından da bu çifte şans vermiyorum. Çünkü duygusal Balık burcu Koç burcu kadar aktif değildir. Bu da birbirlerinden istediklerini alamamalarına neden olur. İkiniz birbirinizden istediğinizi alamazsınız. Dolayısıyla olmaz bu iş. <laughs> Yani olmaz. Koç burcu aşk uyumu içerisinde Balık burcuna ne yazık ki yer yok arkadaşlar. Duygusal burçlarla olmayacaksınız. Peki Koç burcu hangi burçla evlenmeli derseniz şeklinde bir soruya verebilecek çok fazla yanıtım yok aslında bakarsanız. Çünkü doğum haritaları yine etkili olsa da her burcun her burçla anlaşabilmesi gibi bir durum da söz konusu değildir. Dolayısıyla Koç burcu da sınırlı sayıda burçla anlaşabilir, aşk yaşayabilir ve evlenebilir. İkizler burcu Koç burcunun evlilik için ilk tercihi olmalıdır. Çünkü her ikisi de girişken karakterlerdir. Duygularından çok mantıklarıyla hareket ederler. Dolayısıyla birbirlerini daha kolay anlayabilirler. İkizler burcu Koç burcunu genellikle zekasıyla etkiler. Her ikisi de özgürlüklerine düşkündürler. Özellikle İkizler burcu durağanlıktan hoşlanmaz. Koç ve İkizler bir araya geldiklerinde ise birbirlerinin sosyal yaşamlarına müdahale etmez. Birbirlerinin kişisel alanlarına saygı duyarlar. Çok önemli. Terazi burcu da Koç burcunun evlenebileceği bir diğer burçtur ama yani zor. Zoru başarırsanız, çünkü uyumlu ve dengeli bir burç olan Terazi burcu aynı zamanda kibardır da. Terazi burcu Koç burcunun gölgesi olabildiği için bir tık evlenirlerse. Ama aşk yaşamaları sıkıntı. Eğer evlenirlerse belki mutlu olabilirler. Bu haliyle Koç burcunun aceleci tavırlarına saygı duyar ve onu anlayışla karşılayabilir. Koç burcu ise Terazi burcunu sahiplenir ve korur. Terazi sosyal bir kişilik olduğu ve gezmeyi sevdiği için Koç burcu ile iyi anlaşacaktır. Yay burcu da Koç burcu için iyi bir eş olabilir. Sevgili oldukları aşamadan evlilik sürecine doğru ilerlediklerinde hazırlık sorumluluğunu daha çok Koç burcu üstlenir. Ev dekorasyonunda ise rahatlığı seven Koç ve Yay burcu evde kullanışlı eşyaların olmasını ister. Seçimlerini buna göre yaparlar. Koç burcu aşk uyumu mutlaka evlilik açısından da değerlendirilmelidir sevgili takipçilerim.
Evet, tamamladık. Koç burcu aşk uyumuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.